Bravo.
Şarköy elli dokuz. Şarköy elli dokuz Hasan Demir.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Bayağıdır bisikletle Şarköy'de dolaşmıyorduk. Bugün hava da bozuk ama öyle esti kafamıza göre çıktık. Bülent Bey'le bisiklet turu yapacağız.
Şarköy spor maçına gidiyoruz.
Evet, Şarköy Spor'un maçı varmış. Değişiklik olsun dedik, öyle bir etkinlik yapalım. Şarköy Spor'un maçına gidiyoruz. Hava nasıl? Hava nanay.
Hava soğudu.
Soğudu hava. Bir ara bir hava spikeri vardı. Hava durumunu sunuyordu. Havanız, havalar nasıl olursa olsun sizin havanız iyi olsun diyordu galiba, değil mi?
Evet evet.
Öyle bir spiker vardı.
Normal artık şimdi Aralık bitiyor yani.
E artık kış diyebiliriz. Ben artık sonbahar demiyorum yani çektiğim videolarda. Kırmızıda da beklemiyoruz zaten burada. Bisikletliyiz ya biz. Akşam nasıl enteresan bir olay oldu. Sen gelmedin, görmedin.
Ne oldu?
Şimdi yürüyüşe çıkacağız akşam.
Evet.
Ee, tam da bir yesin kafanın önünde sarhoş adam birisi.
Tamam.
Bisikleti binmeye uğraşıyor ama bilemiyor, düşüyor. Adam arabanın önüne gidiyor falan.
Eyvah eyvah.
Düşüyor. O anda da tesadüf o ya. Allah'ın işi. İki tane de trafik polisi.
Haydi.
Geldiler adama diyorlar. Sen diyor in bakalım diyor bisiklete, sen bu bisiklete binemezsin. Niye diyor, binerim ya diyor.
Benim be.
Tamam mı? Binerim ya diyor. Sen diyor bak bakayım ben de on metre nasıl gideceğim diyor. Tamam mı?
Olmadı.
O, o ya. Düşersem ondan sonra konuş diyor falan. Polis diyor yok diyor binemezsin. İn aşağıya. Bineceğim diyor ya, sen ne karışıyorsun diyor. Ceza keserim sen.
Aa, güzel video olmuş.
He.
Çekseydim bunu.
Çekecektim ben, söyledim. Mustafa Bey dedi çekme dedi. Boş ver, tanıdık birisi çıkar dedi. Ayıp olmasın falan. Ondan sonra çekmedim ben. Ondan sonra diyor polise sen diyor bana da ceza kesemezsin diyor. Ben de bisiklet üstündeyim diyor. Araba üstünde değilim diyor. Sen bana ceza kesemezsin diyor. Valla bir komik sahneler. Polis diyor öyle bir keserim ki sen bin bak diyor nasıl keseceğim diyor.
Tam YouTube'luk olmuş o.
Valla tam YouTube'luk ama çekmedik işte. Sen bana ceza kesemezsin diyor ya bisikletten adam. Sen bana karışamazsın diyor. Ben de bineceğim bisiklete. Karışırım diyor. Sen diyor bisiklete binemezsin. Ceza da keserim sana diyor. Bisiklete ceza mı kesilir ya diyor. <laughs> Bu tam makara ya. Bisiklete diyor ceza mı kesilir?
İyi oldu. Ay çıkıyor içinden be ya.
E, ayı çıkıyor yani öyle, öyle bir durum oldu. Akşam bize on beş yirmi kilometre yetmedi. Bir beş kilometrede değirmen yaptık.
E maşallah yani.
Evet. Ondan sonra ben ayrıldım, eve geldim.
Hava arkadaşlar hafiften çiseliyor. Yağmur atıştırıyor. Mevsimi zaten artık yani yağmur da yağar, kar da yağar. Yalnız ekmek almaya çıkmıştım gündüz. Daha doğrusu sabah saatlerinde ekmek almaya çıkmıştım. Kar soğuğu vardı. Sanki şimdi biraz bir tık yumuşamış hava. Dostum Terziköy yoluna dönene kadar böyle tek sıra gidelim. Trafiği tehlikeye sokmadan. Korkmadı mı? Geri döndü ama. Geri döndü. Valla yağmur atıyor ya. Şarköy'ün girişine kadar geldik. Bugün pazar, dükkanlar kapalı. Aslında tam evde yatmalık, uyumalık bir ortam. Zaman yani. Hava bozuk. Hafiften yağmur yağıyor. Vur kafayı yat aşağı. Şimdi diyorum ya dostum. Tam diyorum uyumalık diyorum ortam var. Şarköy'ün girişine geldik. beş dakikada evden çıkınca buraya geliniyormuş bisikletle.
Dün Tepeköy'de o bir köpek vardı ya, hatırladın mı? Köpek bayağı bir avladı, kalabalıkız diye çekildi kenara. Normalde ikimiz olan geçelim ya da yalnız geçelim. O köpek bizi koştururdu.
Koşmazdık biz be.
Biz koşmazdık belki ama koştururdu yani o köpek öyle bir cinsten köpekti. Ama kalabalık olduğumuzu görünce köpek geri adım attı. Ulan diyor bunlar kalabalık, ben bunları dövemem diyor.
Mahalle kabadayı.
Yani mahalle kapıdayız. Kovalık mevkindeyiz. Birazdan maçların yapıldığı sahanın oraya gideceğiz. Az bir yolumuz kaldı. İlk defa gidiyoruz yani orada maç oynandığını falan görmedim daha. İlk defa şahit olacağız. Demek ki evden çıkınca on dakikada Metin eve kadar ulaşıyorum yani. Buraya da sera kuruyor vatandaş.
Sera mı? He.
Evet. Bizim buralarda sera olayı yaygın değil. Antalya'da, Kumluca oralarda yaygın. Orada bizim burada sera olayı yok desek yeri var. Yani o kadar çok sıcak bir memleket değiliz. Şarköy olarak tabii. Yazın gayet güzel oluyor, sıcak oluyor ama o kadar sadece. Ege gibi, Antalya gibi o kadar çok sıcak olmuyor. Dostum geçtik mi ya? Şurada bir ev vardı. Geç, geçmiştik. Sana bir ev gösterecektim de. Dikkatimi çekiyor. O evin oradan geçerken basamakları mı ev mi ne yamuk. Ev mi kaydı, basamaklar mı kaydı anlayamadım. Bir daha buradan geçerken sana göstereyim orayı.
Bizim şeyin evi nerede ya? Hollandalı neydi arkadaş?
Metin.
He?
Metin, Metin.
Metin'in evi nerede?
Göstereceğim şimdi sana.
Sen geri çık.
Bunlar pilot.
Abi kafamı seviyor.
Trilyon evet. Bunlar pilot pilot. Onlar pilotluk eğitimi almışlar.
Diyor ki tanıyor musun arabayla geçeni? Ulan tanısa da alır mı seni?
He?
Diyor ki tanıyor musun arabayla geçeni diyor, tamam mı? Dedim hani tanısan ne olacak, alır mı adam?
Arabada geçene değil, bizi tanıyor musun diye sordular herhalde.
Kafayla seni <laughs> alır mı adam?
Yani.
Yıkılıyor milletin üstüne.
Aynen öyle.
Bunlar da maça geliyorlar ha.
Kesin.
Eyvah eyvah at mesele.
Biz buradan gelmiştik değil mi o günü? Evet. Vatandaş maça gidiyor. Bak burada da var bir iki sera. Bu sera olayını meslek olarak yaparsan, süreklilik yani devamlı yaparsan seni geçindirir, bakar yani.
Evet.
Ama hobi olarak bir heves yapayım gibi yapıyorsan ki sana bir şey kazandırmaz.
Olmaz.
Şu anda burası terk edilmiş bir durumda.
Keyif alırsın o zaman sadece.
Sadece evet öyle. Orada kuşlar var. Bize bir şey der mi onlar?
Kuşlar mı?
Kuçular, kuçular.
Ha, sürü var.
Sürü evet.
Bilmiyorum ki.
İnelim bisikletten.
Yiyelim.
İnelim. Öyle gidelim.
Gerçi biz inmezdik, öyle şey yapmazdık.
Bilemezsin ki. Bak.
Yok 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 tamam.
Karşıda.
Erkek daha mı iyi acaba?
Ya bunlar bilemezsin ki.
Aferin bakayım oğlum. Ne yapıyorsun sen bakayım? Aferin.
Saldırır mı, saldırmaz mı?
Ya bana şey lazım dostum. Şuna bakıyorum da ne lazım biliyor musun?
Ne?
Toprak böyle kap lazım. Saksı gibi. Saksı, kap. Toprak saksı.
O şeydeki olayı yapmak için mi?
Aynen o olay için. Yani böyle gözüne denk gelirse bir yerlerde.
Şimdi dostum köpeğe geçtik ama köpek geliyor peşimize. İnsek mi acaba?
Yumuşak oluyor bazen. Bir şey be ya. Sat nerede?
İleride ya. Evet hadi.
Maşallah bazı kuzular bayağı besili ha. Hoşuma gitti. Bakımlı.
Buralara bakıyorum böyle ben görürüm.
Bak öyle bak. Buraları Şarköy'ün çöplüğü. Kimin ne fazlalığı varsa getir buraya atıyor.
Şimdi şey dikkatimi çekti. Artık hep herkes plastik şey. Saksılar hep plastiğe dönmüş.
Evet.
Eskiden bizim şeyler.
Çömlekler falan.
Şey plastik var.
Sen şey yürüyüşümüzde yok muydun? Buradan geldik. Yoktun galiba ya. Bu Hamamdere yürüyüşünde.
Böyle bir gittik bir yere ya.
Yok, Hamamdere yürüyüşünde sen yoktun galiba. Buradan geldik.
Yeniköy tarafına gittik bir arkasına.
Hastanenin oradan git çıktık.
Başka mıydı?
O başka.
Yok, onda yok.
Hastane oradan çıktık. Dönerken buradan döndük.
Yok, onda yok bunlar.
Bunlar muhtemelen maç için geliyorlar. Telefondur. Buradan dönüş yaptık dostum. Hamamdere yürüyüşümüzün dönüşü buradandı. Stada geldik.
Oradan mı gireceğiz? Buradan mı giriliyor acaba? Ya nasıl yapacağız? He? Bilmiyorum ki. Şuradan geçmek için yer var mı?